Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere önceki robot videomda, yürüyen robot, Lego Technic yürüyen robot videomda arkadaşlar bir sürpriz vardı. Zaten parantez içi onu söylemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar sürprizim buydu. He arkadaşlar daha bitmedi. İki tane de minik Lego adamımız var. Şöyle. Yani arkadaşlar Legolarla da pek oynamıyorum değil, yani Lego City'lerle oynamıyorum değil herhalde. Yani onlarla da çok az oynuyorum. Hatta onları artık rafa kaldım, artık oynamıyorum çok fazla arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size söyleyeyim. Burası arkadaşlar bu araç dört çarpı dört olarak karşınızda. Ben onu dört çarpı dört olarak ayarladım. Şöyle arkadaşlar iki tane böyle iş görmeyen led, led ışıklarımız var. Süs. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir arkada bir kabin bölümümüz var. Böyle bir yer var arkadaşlar. Burayı daha çok kasa ya da böyle araştırma için kullanıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Ee, ondan sonra arkadaşlar bu gördüğünüz üstü. Bu arkadaşlar orijinal yüzde yüz ben yaptım arkadaşlar. Yani bunun yapılışını da hatta verebilirim. Yani isterseniz arkadaşlar bunu like atanlardan, yorum atanlardan arkadaşlar anlarım. Yani arkadaşlar bana e, ya yorum ya like ya da abone ile bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu direkt hemen arkadaşlar e, videosunu yaparım. Bu arada arkadaşlar yine o videomuzda bir sürprizimiz var arkadaşlar. İki tane arkadaşlar e, Lego aldım. Bir tanesi şu anda elimde ama e, bilmiyorum. Bugün arkadaşlar ayın kaçıydı unuttum ki ya. Ee, bilmiyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar ama e, sömestr tatili buraya da geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok az bir şey kaldı. Pazartesiden dolayı başlıyor. O zaman da arkadaşlar iki tane videomuz gelecek inşallah arkadaşlar. Onlar da Lego Teknik olacak. Arkadaşlar umut ediyorum inşallah istediğim olabilir. Ee, şimdi arkadaşlar isterseniz e, tekrar videomuza dönelim. Ben tekrardan bunu bir anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız böyle. Yani bu, arkadaşlar bunu parçalarsınız. Bir de bunu parçalayabilirsiniz. Yani arkadaşlar size şöyle diyeyim, bu arkadaşlar çok pratik. Bana videolarda arkadaşlar e, bu videolarımda like ya da e, yorumla arkadaşlar belirtebilirsiniz ya da abone atıp bakın arkadaşlar, abone çok istiyorum. Allah şükür on iki abone olduk. yediden on iki abone olduk arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunun şöyle bir özelliği var. Bu, bu araç üçe ayrılıyor arkadaşlar. Yani üçe ayrılarak yani daha kolay koyabilirsiniz. Yani böyle zorlanıyorsanız şöyle İlk önce böyle arkadaşlar. İsterseniz hatta şöyle şöyle de bunların ikisini de çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Yani parçanın yani böyle nereye koyacağını unutmasında sorun yok arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Şurada direkt gördüğünüz gibi çık diye çıkıyor arkadaşlar. Böyle. Bu birincisi arkadaşlar. Asıl bölümümüz. İki tekerleklerimiz şöyle. Ve üç ise arkadaşlar benim en çok sevdiğim üst bölümümüz şöyle. Arabanın tavanı diye. Ee, adamlarımıza gelelim arkadaşlar. Bu adam adam değil de kadın diyelim arkadaşlar. Bir saniye. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, iki bin on sekiz iki bin on yedi yıllarında çıkan bir tane set vardı arkadaşlar, Lego. Ee, Lego City seti vardı. Orman Macerası'nın bir tane helikopterli bir seti vardı arkadaşlar. Ondan bir tane. Aa, onun diğer arkadaşı nerede bilmiyorum. Onun bir tane daha yanında biri daha vardı. Ee, arkadaşlar ondan sonra şöyle benim en çok beğendiğim itfaiyeci arkadaşlar. Ve arkadaşlar Lego'nun en şaşırtıcı beni yani en şaşırtan şey arkadaşlar gerçek gibi yapıyor. Yani arkadaşlar cidden gerçekten arkadaşlar bunları fosfor arkadaşlar. Ya böyle bakarsan arkadaşlar parlıyor. Mesela e, şeyde videoda zor görünebilir ama arkadaşlar bende parlıyor mesela arkadaşlar. Ben de şu anda parlıyor. Mesela e, bu şeyde de arkadaşlar karanlıkta da parlıyor. Buranın aşağısı biliyorsunuz karanlık. Şöyle harbiden parlıyor. Burada da parlıyor. Gerçekten yani arkadaşlar bunu gerçek yapıyorlar yani. O yüzden ben Lego'yu buradan bir selamlıyorum arkadaşlar. Ben Lego'yu yani bundan dolayı da çok seviyorum yani. Her şey gerçek ve orijinal. Ve hiç sorun yok arkadaşlar. Size bir bilgi vermek istiyorum Lego ile alakalı. Burada o parçayı bulamam da çünkü her zaman burada sadece Lego teknikler var. Şundan örnek vereyim ama arkadaşlar. Şu gördüğünüz parça var ya arkadaşlar. Bunun bir de Lego tarafı oluyor. Böyle Lego tarzı oluyor. Böyle direkt boru olarak oluyor arkadaşlar böyle direkt. Onları arkadaşlar ortası neden açık bırakıyorlarmış biliyor musunuz arkadaşlar? Ya Allah korusun boğazınıza aşağı inerse diye arkadaşlar, yani orada kalırsa yutarsınız yanlışlıkla. Tabii bu bayağı olasılık da düşük. Ama küçük çocuklarda yani belki öyle yapabilirler. Yani anne baba gözetiminde oynamalılar. Ama Lego'da da o var. Yani o yüzden arkadaşlar e, solunumunda yardımcı olması için öyle koyuyorlarmış. Ben bunu öğrenmiştim geçen zamanda video izlerken arkadaşlar.
Evet yani arkadaşlar. Hmm, sürprizim buydu. Bayağı uzun bir videomuz da oldu. Bayağı bence iyi oldu. Şöyle arkadaşlar tekrar takalım. Ve bunu da şöyle. İsterseniz arkadaşlar buraya uydu da takabilirsiniz. Bunun arkadaşlar bir de eski modeli vardı. Ben bunu ikinci sınıfta tasarladım ve hala yo üçüncü sınıfta tasarladım ve hala bozmadım arkadaşlar. Bir de bunun farklı bir şeyi vardı. Bu her yeri simsiyah arkadaşlar. Onu da ben yapmıştım. Kendim yapmıştım arkadaşlar. Ondan sonra ama bir modifiye döneminden geçtiği için arkadaşlar gitti. Bir saniye. Bakıyorum arkadaşlar dediğim parçayı bulursam diye. Bu arada arkadaşlar uyduya bakıyorum yani ne derseniz şu an. Burada olması lazım. Bakıyorum. Yok ya, bulamadım. Üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten bulamadım. Neyse arkadaşlar şimdi e, videomuzun sonuna geldik maalesef ki her zaman da böyle olur. Evet arkadaşlar dediğim gibi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.